Merhaba arkadaşlar, ben İkotext. Bugün Stickman öğretmenimizi oynuyoruz. Arkadaşlar bakın, ben üçü açtım, dördü açtım, beşi açamadım. Bakın şimdi nasıl bitiriliyor size öğreteyim. Ben arkadaşlar dün videoyu aslında videoyu dün ben yayınlamıştım. Atmıştım YouTube'a ama video aa, olmamış, video olmamış. Ben aslında bunu dün atmıştım ama tabii ki olmamış yani. O yüzden en baştan yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi biliyorum burayı ben arkadaşlar. Hiç şey değil. Evet. Evet, buradan gidelim biz hemen. Arkadaşlar bu arada kırk bakın dün dün atmıştım. Durun arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar bakın, ben dün bir tane video atmıştım, hatırlıyorsunuz ki böyle Stickman öğretmen atmıştım gene. kırk beş görüntüleme almış. Baya yani baya seviliyor öğretmen. Dün atmıştım onu da. Şimdi elma melma alalım. Şimdi elma falan alalım. Şimdi arkadaşlar Stickman öğretmenin hala normal versiyonunu bulamadım. Yok ya, ben onu nasıl yüklemiştim? Oyunu yoksa sildiler mi acaba? Burada neresi kilitliydi? Ha, burayı biliyorum. Tamam tamam. Burayı açın lan kapıyı. Açın kapıyı. Ha, burada değildi o, tamam. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir şekilde oyunu bitireceğiz. Bu şimdi bir kapıda anahtar olacak. Bir tane kapıda kitap olacak. Üst katta ya, ya da ya üst katta ya da burada, bilmiyorum. Şu ne ya? Lan elma mı? Tamam. Tamam, elma falan alıyorum ben arkadaşlar. Yanımıza bir de bunu alalım. Tamam. Eğer arkadaşlar hoca gelirse kafasına bunu atacağım. Arkadaşlar şimdi bir tane mas bir tane kapı şeyde şey olması lazım. Aha, anahtar. Tamam, anahtar olması lazım. Tamam, anahtarı aldık arkadaşlar. Bu anahtarı alıp üst kata çıkacağız. Buraya mı geliyor? Buraya gidiyor. Tamam. Tamam, biz hızlı geldik arkadaşlar, buradan çıktık yukarıya. Sonra da burada kilitli bir yer olması lazım mesela. Ha, en sona doğru gidin arkadaşlar burada.
Hayır. Koşun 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 koşun. Yuhu. Ah. Tamam. Sonra bu kilidi açacaksınız. Zaten her zamanki gibi açılacak. Burada kitap olacak arkadaşlar. Sonra bunu alın. Sonra ben bir tane şey alacağım. Şundan alacağım. Aşağı doğru gideceğim. Yeneceğim bu kadar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi burayı kıracağım. Kırdım. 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 Tamam. Verin bakayım şunu bana. Aşağı atladım şu an. Ben buraya kıracağım. Hiç içeriden yana dolaşmayacağım. Ya. Hadi hadi. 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 Tamam girin. Of, bayağı elmamız oldu. Burayı açacaksınız arkadaşlar. Oha, buralar da açık. Sonra bu security odasına gireceksiniz. Böyle. Aa geldi geldi. Hayır hayır. Abi yakaladı bizi. Arkadaşlar bir dakika. Ben şey yapıp geleceğim onlara. Evet arkadaşlar buraya kadar geldim şu an. Bir kitabı falan aldım. Aşağı ineceğim şimdi. Kır. Şimdi kon öğretmen alt katta şu an arkadaşlar. İnemem. İçeri girip bir baksam mı? Diye arkadaşlar. Sonra gelin. Sonra gelin security'yi açın arkadaşlar. Buradakine gelin, kitaba basın. Sonra buradan çıkın böyle. Ve the mission is completed. Bitirdik arkadaşlar. Şimdi ben bu bölümü de biliyorum arkadaşlar. Bu bölümde kolay. Şimdi bu bölümde de ilk başta yukarı çıkacağız. Sonra anahtarı alacağız. Sonra bir şey, yani testereye benzeyen bir şey falan alacağız. Sonra dışarı çıkıp şeyi keseceğiz. Göstereceğim şimdi size. Şuradaki kırmızı bir şey var. Görüyorsunuz ki bakın. Görüyor musunuz? Aa, bak. Şu bakın. Şu arkadaşlar şunu. Bunu keseceğiz ve sonra da bitiyor. Bunu işte. Böyle keseceğiz bunu. Şimdi biz elimize şimdi bir tane şey alalım. Şu elmayı da ver bana. Şimdi yukarı çıkmamız lazım. Yukarıda işimiz var. Öğretmen şimdi aşağı inecek. Gel gel. Seni görecek o.
Görmüyor musun? Buga bak. Tamam. Kafasını attık, kaçıyoruz arkadaşlar şöyle. Böyle arkadaşlar kaçın. Sonra bu kapıda mı bir yerde şey vardı. Bu mu? Yok, bu değil. Şu kapı. Bakın bu kapıyı. Sonra gelin açın böyle. Anahtar burada. Sonra bu anahtarı alın. Şuradaki şeyi de alın. Sonra aşağı ineceğiz şimdi arkadaşlar. Aşağıya. Aşağı inmeyecektik. Burada mı duracaktık ya? Herhalde burada duracaktık. Aşağı inmeyeceğiz. Değil mi? Evet, aşağı inmeyeceğiz. Sonra arkadaşlar burayı böyle kilidini açın. Atalım şunu biz. Buraya kapısını açacaksınız. Sonra bakın. Böyle bir şey var. Böyle. Bunu alın. Oyun çökme. Çökme ya. Çökme ya. Çöktü mü? Hayır. Ya. Ya çökme ya. Çökme. Tamam arkadaşlar. Şimdi oraya kırınca geleceksiniz sonra. Şuradaki kırmızı şeyi keseceksiniz. Elinizde görüyorsunuz zaten. Bunu böyle basın üstüne. Kaçın sonra. Sonra ve yes. İşte o. Bitirdik. Burayı bilmiyorum arkadaşlar. Buraya da bakarım. İngilizce yazıyor. Anlamıyorum ki. Hayvan gibi şey var. Türkçe de yok zaten şeyde. Oyunda Türkçe de yok. Bakın size bir de bug göstereyim. Size bir tane bug göstereceğim. Bayağı şey bug'u. Sürpriz yani. Bakın. Şimdi şuraya çıkmamız lazım. Şöyle çıkalım. Belki çıkabilir, çıkabilir miyiz bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkalım dedim ama. Bakın şunu şuraya koyacağız. Şöyle şunu şöyle koyarsak tamam. Bunu buraya koyduğumuzdan şöyle şöyle yapalım. Ve üste çıkacağım üste. Hadi be. Eyvah, eşya yoktur. Üste çıkmamız lazım şu an. Gel gel. Gel geliyor.
Lan hayır, yemedi ya. Yemedi ya. Neyse arkadaşlar, onu öbürkü tur gösteririm. Yani yarın gösteririm. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçü bitirdik. dördü de bitirdik. Videoyu, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like... Lan bir sus. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.